İlk yedi ayette yedi emir. Kalk. Birinci emir. Uyar. İki. Rabbini yücelt. Üç. Elbiseni temiz tut. Dört. Bütün pisliklerden uzak dur. Beş. İyilik yapmayı kazanç kapısı haline getirme. Altı. Rabbinin hatırına sabret. Allah aşkına sabret. Müzzemmil, kişiliği inşa etmek için kalk. İkisinde de kalk var, farkında mısınız? Ya eyyuhel muzzemmil kum, ya eyyuhel muddessir kum. Arkasını okumuyorum, arkası farklı. Evet. Ya eyyuhel muzzemmil kum elleyl. Geceni dirilt. Ya eyyuhel muddessir kum feenzir. Aslında orada bir gündüz var. Çünkü toplumsal alan gündüz çeşitlenir. Gündüz ayaktadır. Dolayısıyla gündüz sosyal sorumluluğunu, gece ise Rabbine karşı kişisel sorumluluğunu ifa et. Yani geceni Rabbinle ilişkini güzelleştirmek için değerlendir, gündüzünü ise topluma karşı sorumluluğunu yerine getir gibi anlayabiliriz. Dolayısıyla iki kalkın vurgusu ayrı. Kelime aynı ama vurgusu ayrı. Kişiliğini inşa etmek için kalk. İkincisi müddessir, kaldırmak, uyandırmak için kalk.